Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox <laughs> arkadaşlar kuş atıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Roblox Brockhaven oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak karakterimi yapmak istiyorum. Nasıl bir şey yapsam ya? Şöyle. O arkadaşlar, bu arada en sevdiğim saç bu arkadaşlar. En sevdiğim saç. Ya bir önümden çekil. Ya selam diyor. Ben de şuna bir selam diyeyim. Seleme. Selam. Video da sin. Videodasın. <laughs> Arkadaşlar. Kızım olur musun diyor. Nasıl? Kanalım kanalım Rosita Rob Roblox. Arkadaşlar yazmaktan oyunu oynayamadım, dur. Neyse arkadaşlar. Şimdi Hı. Merhaba dedi videoyu. <laughs> Merhaba diyor. Arkadaşlar. Öyle bir şey mi taksam ya? Ne takacağım? Şunu kaldırayım be. He bu olur. Ama bilmem ki ya. Şu falan olur mu acaba? Kanalın adını sorayım bari.
Dur. Kana kanalın kanalın adı Dorita. Kanalının adı Dorita. Evet dedim arkadaşlar. Şimdi ev almaya gidelim. Oha! Bu ne? Şuradaki hoparlör gibi bir şey var. Tamam, bye. Hemen şunu da bye diyeyim. Tamam. Ben de gidiyorum zaten. Video çekiyorum. Arkadaşlar biri geldi. Kuşu bağırtıyor. Arkadaşlar arkadan birazcık ses gelmiş olabilir. Özür dilerim. Arkadaşlar. Hangi evi seçeyim bilmiyorum. Tek şurada boş bir yer var. Arkadaşlar arkadan birazcık ses gelmiş olabilir. Bu yüzden çok ama çok ama çok ama çok ama özür dilerim. Yamuk ev seçeceğim. Bari evin içinde havuz yapalım. Bu arada arkadaşlar bazı kişiler nasıl havuz yapılıyor onu bilmiyor arkadaşlar. Yine kuşum ötüyor ya. Neyse. Miyaba. Bak. Bunu buradan banlayabiliyor muyuz? Banlayabiliyoruz. Dur. Evimden çık bir. Evimi soyarlar onlar. Ya dur, arka bahçeye giremiyorum. Nasıl gireceğim ben buraya? Garajı açayım. He, burası arka bahçe kapısı. Arkadaşlar nasıl havuz açılıyor onu size göstereceğim. Bunun için premium olmanız gerek. Ve arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Buradan zaten havuz çıkıyor. Havuz işaretine basıyorsunuz ve havuz açılıyor. Şu lamba yani havuzu ışıklandırıyor. Bakın açtım ben. Bakın arkadaşlar havuzun içi gerçekten harika. Allah.
Üst kat burası, alt kata geçeceğiz. Alt kat nerede? He, burası kasa arkadaşlar. Kasayı açalım. Paramızı da Allah Allah Allah. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Şunu da atalım. Kasayı da kapattım. Kapatalım şuraya. Işıklar boş boşuna yandı. <sighs> Kapıları kilitleyeyim bari. Şimdi bir tane bir araba alalım. Arkadaşlar ben şu arabayı gerçekten çok beğendim. Yani çok güzel. Ama sadece üstünde yıldız olanlara basıyorum. Mesela ben itfaiye miyim? İtfaiye. Polis. Oh my god. Ne? Oo, harika. Oyunun sesini açayım. Bu ne? Oha! Araba yandı. Neyse, havalı oldu bu da. Ne ötüyor böyle? Allah'ın rızası için ötme. Ya nasıl kapatacağım bu sireni? Heh, kapattım. Ben polis miyim ya? Bari helikopter alalım. Al al beni gönder. Fır kardeşim helikopter. Baba, am, dedi amca. Mekanda. <laughs> Arkadaşlar. Hemen. Dans ederek çıkamıyoruz. Şu dansı bir durdurayım. Heh. Şimdi şuradan helikopterimizi alalım bu. Helikopteri nasıl uçuracağım? Uçurmak çok zor. Bana öyle geliyor. Allah, yere çakılacağız. Şöyle. Oha, yere çakılacağız. Oo. Bismillah. Haydi. Takla şov başlıyor. Ana, yere çakılacağız. Bismillah. Tamam, uçak. Uçak öbür dünyaya gitsin biz de. Şurada güzel bir keyif yapalım. Masaya oturacağım. Şöyle.
Set egg one. Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. I love you too.